Tabii sevgili Senad Ok, bir diğer tarafta da Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü kim olacak? Bu çok merak ediliyor. Şimdi Beşiktaş'ta Sergen Yalçın'la anlaşmaya varıldı. E, Fenerbahçe'deki süreç pazartesi günü Sayın Başkan'ın açıklaması bekleniyor. E, bu konuyla ilgili son dakika bilgileri, gelişmeleri, e, yaşananların perde arkası, sendeki bilgiler neler? Onları da merak ediyorum.
Şimdi şöyle, başkanın dün e, yaptığı açıklama ve bu sabahki açıklamalara baktığımızda şöyle bir durum var. Pazartesi açıklıyoruz demek ne demek? Ben bir teknik adamla anlaştım ve pazartesi sözleşmeyi imzaladık ve pazartesi bu ismi açıklayacağım demek, değil mi?
Evet.
Ama bir yandan da başkan iki buçuk aday var dedi. Yani hala daha şimdi hem pazartesi açıklayacağım hem de iki buçuk aday var.
Masada olan isimler var.
O yarım aday da e, genç bir teknik adam. E, ve genç bir teknik adam olması sebebiyle hani onu biraz daha böyle düşük bir ihtimal olarak başkan belki gösterdi. E, bir aday enflasyonu olduğu kesin. E, dün de başkan tek tek isimlere baktı. E, ama şu cümle önemli bugün yaptığı açıklamada. Pazartesi açıklayacağız, sürpriz yapabiliriz. Alman ve Portekiz ekolüne baktığımızı söylüyor, söylüyorduk. Tercihimiz oydu. Ama bu bölgenin dışında da e, tabii ki C V'lere bakıyoruz. Şimdi kapalı kapılar ardında ya da yönetim kurulu toplantılarında ya da bazen sandık kurulları ve divan kurullarıyla yapılan toplantıda başka ülkelerden teknik adamlar da e, olacağı, e, olabileceği söylenmişti. Bu çerçeveden baktığımızda Mario Silva, Marco Silva ya da efendim Fonseca, e, işte Dalic, Löw, yani bunları tek tek artık bunla, bu saatten sonra bence, en azından ben kendi adıma söyleyeyim, tek tek o olacak bu olacaktan ziyade pazartesi günü beklemenin en mantıklı olduğunu söylüyorum. Çünkü benim anladığım başkan henüz birine imza attırmadı.
Evet, imza yokmuş.
İmza evet. attırmadı. Pazartesi açıklayacağı hocaya da bu iki buçuk hadi üç aday arasından karar verecek. Dolayısıyla e, ben Alman ve Portekiz'i dışında bir adayın olma ihtimalini yüksek görüyorum. E, ve Fenerbahçe'nin pazartesiye kadar da gündeminin daha çok teknik adamdan ziyade e, kongre olduğunu e, düşünüyorum.
Evet. Hafta sonundaki kongre.
Hem yarın eski başkan Sayın Aziz Yıldırım basın toplantısı var. Hem cuma cumartesi kongre var. Başkanın da özellikle son iki gündür e, televizyonlarda katılmasının sebepleri de bu, açıklamalar yapması sebepleri de bu. Belki biraz daha kongre üzerine konuşabiliriz.
Evet, bakalım neler gösterecek bu süreç.
Ya şöyle, bu Fenerbahçe'de e, süreçte başkan sağ gösterip sol vurma gibi bir geleneği oldu. Artık farklı bir tarz uyguluyor. Birçok kişi isimle görüşüyor. E, o da medyanın yaptığı yayınlara da baktığımız zaman aslında çok farklı bir başkan bir profil e, sergilemiyor. Yani E, açıkladı da şeffaf bir şekilde Sayın Ali Koç. Dedi ki e, birçok isimle görüştük. Birçok isim, evet medyaya yazılan isimler de var. Hepsiyle ön görüşme yapıyor. Prensipte gelir misin diyor. Evet gelirim diyor. Şartlarını soruyor. Belli bir yere getiriyor. Onları not alıyor ve işlerinde Fenerbahçe'de uygun isimler üzerinde e, alıyor. Bence gündeme gelen isimlerin yüzde sekseni zaten doğru isimlerdi. Yani Fonseca dahil hepsiyle temas kuruldu, görüşüldü. İşte Mario Silva e, bu anlamda yine gündeme gelen isimlerden bir tanesiydi. E, ve prensipte de bunlar belli mesafe alındı. Yani bu sonuç itibariyle başkan bence son kararını e, vermeden önce e, artık sayıyı üçe indirdiğine göre e, pazartesi açıklayacak. Önemli olan burada dikkat edilmesi gereken konu geçen sene Fenerbahçe'nin düştüğü durum. Yani e, ofansif gücü yüksek, orta saha güçlü, güçlü bir takım kurdu Fenerbahçe. Ama e, Erol Hoca'yla e, defansif demeyeyim ama daha savunmayı geri planda tutan, savunma güvenliğini ön planda tutan, e, oyuncuları e, çok fazla öne çıkartmayan, inisiyatif kullandırmayan, belli bir süre dahilde oynatan bir teknik adamdı. Şimdi Fenerbahçe'nin ruhuna ve oyun tarzına, oyuncu grubuna uygun bir teknik adamla anlaşılması lazım. Yani bunun yolu da ofansif oynayacak Fenerbahçe ve iddialı olacak. Şimdi geçen seneye göre dezavantajları daha azaldı Fenerbahçe'nin. Yeni kurulmuş, işte on sekiz yirmi transfer yapılmış bir Fenerbahçe üzerine başarı inşa etmek kolay mıdır? Daha mı zordur? Oraya bakacaksınız. Bu sene yüzde altmışı yetmişi, Sayın Ali Koç'un deyimiyle yüzde altmış yetmişi oturmuş bir takım.
Oturmuş bir takım var bu açıdan.
Emre Belözoğlu'nun kurmuş olduğu bir takım var orada.
Ama Sayın Başkan'a göre oturmuş. Hocaya göre oturma.
Hayır, başkana göre.
Yani şimdi hoca diyecek ki ben Mesut'u istemem, Mert Hakan'ı tanımam.
Ama işte ona göre de konuşulmayacak mı sonuçta?
Evet, başkana göre.
Atilla'yı tanırım, Altay'ı tanırım, Serdar'ı evet hatırlıyorum.
Yani bu şartlara uyum sağlayacak, bunu kabul edecek bir teknik adamla büyük ölçüde.
Caner hücum beki istemem. Yani şimdi Sayın Başkan'a göre bunlar oturmuş kadroya.
Başka, ya başkanın kalbine geleni söylemesi de bir tabii eleştirilebilir. Şöyle bakabiliriz. Dediğin katılmak için söylüyorum. Şimdi yüzde yetmiş hazır dediğin zaman beklentiyi yukarıda tutuyorsun. Fenerbahçe'nin en büyük problemlerinden bir tanesi bu. Sayın Ali Koç takıma inancını göstermesi açısından önemli ama o yüzde yetmiş dediği zaman e, mesafe çok alınmış demektir. Yani Fenerbahçe'nin geçen seneki en büyük problemlerinden bir tanesi, içine düşülen anaforun en büyük nedeni şuydu. Şampiyon Fenerbahçe, şampiyon olmuş güçlü bir takımımız var. Yani bir anda daha beşinci hafta itibariyle e, bir şampiyonluk havası estirildi. Eğer yönetenler, başkanlar, sportif direktörler ya da futbolcular bu atmosfere çok fazla kaptırırlarsa kendilerini, yani gerçek olsa tamam ama hani daha oturmamış, takım olmamışsınız, sıkıntılarınız var. Kaptırırsan belli bir süreden sonra taraftarın beklentileri yukarı çıkıyor. Hayal kırıklıkları da ona göre ağır oluyor. Yani o yüzden bu tür söylemler yüzde yetmiş hazırız, İşte yüzde Şu kadar şampiyonluğun en güçlü adayı biziz, favorisi biziz, biz şampiyon olduk, şampiyon biziz, bu kadro kesin şampiyon olur gibi söylemler faydadan ziyade bence zarar getiriyor. O yüzden adım adım yürümek lazım, adım adım e, mesafe almak lazım.
Evet.
Evet, iyi bir kadrosu var. Eksiklerine bakalım, hocanın tercihine bakalım, e, gelecek santrafora bakalım. Fenerbahçe'nin de burada çok üç dört tane takviyesi düşünülecek. Stopere bir takviye düşünülüyor. E, baktığınız zaman e, bunu finansal fair play ya da mali kriterler içerisinde nasıl yapacaksınız? Bütün kulüplerin aşağı yukarı benzer sorunları olacak. Yani Galatasaray'da Fatih Terim, işte baktığınız zaman yeni teknik direktör, Fenerbahçe'de o sorunlar olacak. E, yüzde yirmi beşi biliyorsunuz tekrar o opsiyonu tanıdılar.
Evet.
yüzde yirmi beşe çıkardılar bütün kulüpler için. Sonuna kadar kullanacaklardır diye düşünüyorum. Hayırlısı olsun.
Bir Ali Koç'un e, açıklamalarına da, Sayın Başkan'ın açıklamalarına da göz atalım bu arada. E, onları da bir izleyelim. Sonra yine devam edelim. Başkan'ın açıklamaları e, bu şekildeydi. Tabii Fenerbahçe'de çok hızlı yol almak zorunda sevgili Senat bir taraftan. Teknik direktör, takım planlaması, yeni bir sezon hemen peşi sıra.
Şimdi şöyle, e, benim tespitim hem e, Baş Sayın Başkan'ın davetinde dört saatlik sohbet toplantısında hem benim gözlemlerim. Sayın Başkan'ın biraz e, <coughs> teknik adam kararını alırken duygusal davranmış olabileceğini düşünüyorum. Sivasspor maçıyla alakalı çünkü söyledikleri e, hani ne olursa olsun e, o maçın mutlaka kazanılması gerektiğini söylüyor. O forma bile çıksa işte hani maçı kazanırdı e, şeklinde ifadeleri var. E, ancak e, futbol maalesef böyle bir durum değil ve tek maçta şampiyonluk kaybeden tek takım da Fenerbahçe değil dünyada. Şöyle bir hafızamızı zorladığımız hem Türkiye'de hem dünyada tek maçta, son maçta şampiyonluk kaybeden birçok takım olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla ben biraz bu kararı duygusal ve buna bağlı olarak biraz da riskli görüyorum. E, ikinci bir konu, Sayın Başkan'ın katıldığı televizyon programlarındaki açıklamaları izlediğimde e, şunu söylüyor Sayın Başkan. E, Evet, daha tecrübeli bir yönetim doğru ve e, bu üç yılda çok daha farklı bir e, görüntü çizeceğini vaat ediyor. Yalnız e, sporda, futbolda e, hani bu vaatleri somut bir altyapıya dayandırmak pek mümkün olmuyor. Çünkü insan unsuru çok fazla olduğu için çok iyi hoca alıyorsunuz olmuyor. E, düşük profilli bir hoca getiriyorsunuz oluyor gibi. Hatırlıyorum, ben yanılmıyorsam bir gün Sayın eski Başkan Aziz Yıldırım e, adaydı bir seçimde. E, karşısında da rakip vardı o dönemde. E, üç sene arka arkaya şampiyonluk sözü verdi mesela. Şimdi, şimdi futbolda bunlar verilemez yani. Hani bu kongre ortamı ya da kötü gidişat sonrası spor ortamında, futbol ortamında üç sene arka arkaya şampiyonluk da olur. üç sene arka arkaya Avrupa'ya da gidemezsin. Dolayısıyla e, o Sivas maçının travmasının ben hala e, yaşadığını düşünüyorum Sayın e, Ali Koç'un. Bir de e, ben tabii gazeteci olarak hani yöneticiler açıklama yapar, futbolcular açıklama yapar, teknik adamlar yapar. Bu açıklamaları alıp biraz daha geniş bir çerçeve değerlendirerek ve arka planını anlamak, biraz daha işin karşı boyutuna bakmamız gerekiyor. E, Ben ilk Sayın Başkan göreve geldiğinden bu yana Comolli'nin yanlış olduğunu, Cocu'nun yanlış olduğunu, Hasan Çetinkaya ve Aykut Kocaman'ın çok daha başarılı olacağını, Ersun Hoca'nın gelmesi gerektiğini, Ersun Hoca'nın gitmemesi gerektiğini, bunları söylediğimde Aykut Hoca Cocu'dan iyi ya da Ersun Hoca Cocu'dan iyi, Hasan Çetinkaya Comolli'den iyi anlamında söylemedim. Ama lokal açıdan, yerel olarak düşündüğümüzde e, yerel idarecilerin ve yerel teknik adamların ne olursa olsun yabancılara karşı bir avantajı olduğunu söyledim. E, ve bu süreçte bu çok net ortaya çıkıyor. Mesela Sayın Başkan'ın tezlerinden biri e, en son şampiyon olan yabancı teknik adam Zico, değil mi?
Evet.
Kaçtı? yüzüncü yıl şampiyonluğu iki bin yedi.
iki bin altı iki bin yedi.
iki bin yedi. iki bin yediden beri ama Sayın Başkan'ın tezi şu, bizim daha önce şampiyonluklarımızın büyük bölümünde ise yabancı hocalar var. Peki o yabancı hocalar hangi senelerde vardı? Yani şimdi son yakın tarihe baktığımızda Zico'yu baz alırsak bir, hani bin dokuz yüz yetmişlerden seksenlerden bahsediyorsak o zaman başka bir devirdi, o zaman başka bir dönemdi. O zaman başka bir sosyolojik, başka bir toplum yapısı vardı. Dolayısıyla ben e, Sayın Başkan'ın Ersun Hoca'ya dönmesinin, Erol Hoca'ya dönmesinin, Emre Belözoğlu'na devam etmesinin hep doğru olduğunu, çünkü önce ligde, önce güçlü olmanız için şampiyon olmanız gerektiğini söylüyorum. Eğer şampiyon olamazsanız, dünkü programı da seyrettim, çok doğru ifadeleri var. Türk futboluyla alakalı, federasyonla alakalı, hakemlerle alakalı, genel üç büyüklerin bir araya gelmesi, dört büyüklerin bir araya gelmesiyle ilgili ama bunların e, hayata dönüşmesi için güçlü olmanız lazım. Nasıl güçlü olacaksınız? Şampiyon olarak güçlü olacaksınız. Şampiyon olduğunuzda camianızın desteğini arkanıza alacaksınız ve üzerinizdeki baskıyı azaltacaksınız. E, bu nedenle bence tam e, Sayın Başkan doğru yolu bulmuşken, en azından şampiyonluk için söylüyorum, benim kendi şahsi fikrimdir. E, tekrar bir maceraya girdiğini düşünüyorum yabancı teknik adamla. Şu olur, kulübün durumu çok iyidir, yabancı ile ilgili sıkıntı yoktur, F F F ve T F F limitle ilgili problemin yoktur. Cebinde paran vardır, değil mi? Gidersin dersin ki işte e, Arsene Wenger, Löw, e, kişi Bielsa, kimse artık o isimler, e, Pellegrini e, dersen buyur yedi milyon maaş, ekibine üç milyon maaş, on milyon paket, üç yıllık beş yıllık anlaşma. Ortada böyle bir durum yok. Yani gelecek hoca büyük ihtimalle birçok kişiyi de çok fazla tatmin etmeyecek. Seyirciyi, spor kamuoyunu. Çünkü bizim anladığımız ve gördüğümüz bu. Yabancı bir, iyi bir yabancı teknik adam neden şu an Fenerbahçe'ye gelsin ya da bırak Fenerbahçe'yi neden Türkiye'ye gelsin? Şampiyon olsa Şampiyonlar Ligi'ne gidemiyor. Para desen eskisi kadar para yok. E doğal olarak buraya gelecek hoca ya biraz daha e, eski popülaritesinde olmayan ya da kendini ispat etmek isteyen e, hocalardan biri olacak.
Evet.
E, ve üç yıldır da sportif açıdan e, ciddi sıkıntı yaşayan e, Fenerbahçe için ben bunu çok ciddi bir risk olarak görüyorum. Ve ne olursa olsun Fenerbahçe'de tabii ki yönetimler transfer yapar. Ben daha önceki programlarda burada Ancelotti örneğini verdim. Ancelotti bir gün röportajını izlediğimde Kaka'yı izlememiş. E, Galliani işte gitmiş almış. Milan'ın başkanı, ikinci başkanı. Antrenmanda görüyor Kaka'yı. Haberi yok. Kaka'yı izlememiş daha önce. Şimdi bunlar oluyor. Bu Milan'da oluyor ama Fenerbahçe'de olur mu? Acaba yeni gelecek teknik adam senin ya da sizin aldığınız oyuncuları kabul eder mi? Çünkü ne olursa olsun şunu biliyoruz. Mesela e, yabancı teknik adamların futbola bakış açısı biraz daha farklı. Mesela Deniz Barış vardı. E, Daum döneminin vazgeçilmez isimlerinden biriydi. Mesela Gürhan Gürsoy da çok fazla forma şansı bulamıyordu. Rahmetli Aragonez geldi. İlk antrenman, ikinci antrenman, üçüncü antrenman sürekli Gürhan Gürsoy ilk on bire, Deniz Barış yedekte. Şimdi onun bakış açısında ayağı iyi olan, topu iyi kullanan oyunculara daha çok ihtiyaç var. Ama Deniz Barış'ın biraz daha pozisyon bilgisi, savunma özelliği daha fazlaydı. Yani bu kadar kısıtlı bir e, ortamda e, iyi bir teknik adam bulursa Sayın Başkan çok büyük bir iş yapmış olur. Evet. Ama bence işi kolay değil.
Fener